Yıllar önce avukat olarak girdiği cezaevine bugün bakan olarak girdi. O cezaevi onlarca idama, işkenceye, sayısız isyana ev sahipliği yaptı. İşte Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'ın içini ürperten cezaevi.
Vurma! Bıktım, vurma! Ne yaptım ben sana?
Kes sesini, zırlama! Sus diyorum!
Anam gelmiş kapının önünde. Bir çıkarın da anamı göreyim he. Gardiyan! Gardiyan! Gardiyan!
İskilipli Atıf Hoca bu dar ağacında idam edildi. İdama gitmeden önce okuduğu Kur'an-ı Kerim cezaevindeki koğuşunda hala duruyor. Dar ağacı yalnızca Atıf Hoca'yı değil, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Mustafa Pehlivanoğlu gibi onlarca insanı kopardı dünyadan.
Son olarak abime, yengeme.
Başbakan Erdoğan'ın okuduğu Pehlivanoğlu'nun mektubu da bu koğuşta yazıldı. Tam seksen bir yıl önce isyanlara, işkencelere, idamlara tanıklık eden Ulucanlar Cezaevi müze olarak o acı dolu karanlık yılları günümüze taşıdı. iki bin altı yılında kapılarını mahkumlara kapattı, restorasyon çalışmasından geçirildi. Ziyaretçiler artık eski adıyla Ankara Merkez Cezaevine işkence görmek için değil, tarihe tuttuğu o karanlık ışığın detaylarını öğrenmek için giriyor.
Ben duygusal bir insanım. Benim içim birçok şeyi kaldırmaz.
Bu, burada inceleyeceğiz şimdi. Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay da bir dönem avukat olarak geldiği o koğuşlardaydı ve karışık duygular içindeydi. Bülent Ecevit'in şapkası, Deniz Gezmiş'in ders notları, Hüseyin İnan'ın idamının ardından üzerinden kesilerek çıkarılan fanilası ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun namaz takkesi, seccadesi. Ulucanların belki de en ürpertici bölümleri işte bu tecrit koridorları. Kapalı kapılar ardından o günleri yaşatırcasına hala acı dolu feryatlar yükseliyor.
Vurma! Bıktım, vurma! Ne yaptım ben sana?
Kes sesini, zırlama! Sus diyorum!